Şimdi İFA'da Karcher'in standına geldik. Cam temizlemek gerçekten zor bir iş. Daha kolay nasıl temizleniyor bunu göstermek istiyoruz. Şimdi burada yeni bir ürün var. Bu ürünün ismi Window Vac 8. Bu modelin en önemli farklarından bir tanesi sadece yukarıdan aşağı değil, sağdan sola veya aşağıdan yukarı da temizlik yapabilmeniz. Yataklarımızı, koltuklarımızı veya döşemelerimizi temizlemek için süpürüyoruz. Ancak ne kadar süpürsek de içlerinde bakteriler, tozlar veya akarlar kalabiliyor. İşte bunun için güzel bir çözüm buldum burada. Ultraviyole yatak süpürgesi. Ultraviyole kısmı önce akarları, bakterileri öldürüyor. Sonrasında süpürge tarafından toparlanıyor. Mesela bir hamburgerden bir ketçap döküldü. Eyvah! Şimdi yanımda SE2 halı ve koltuk temizleme makinesi bulunuyor. Ve hemen çalıştıracağız ve bakalım bu ketçap kolay bir şekilde temizleniyor mu göreceğiz. Hemen ıslatarak başlayalım bakalım temizliğe. Bu arada ne kadar çok ketçabı çektiğini de buradan takip edebilirsiniz. Tabii halıları da temizleyebilirsiniz. Evde kullandığınız ürünleri temizleyebilirsiniz. FCV4 ıslak kuru dikey süpürge. Üzerinde bir bataryası var. Şarj edilerek kullanılıyor. Yaklaşık 45 dakika boyunca temizlik yapabiliyorsunuz. Şimdi yanımızda Karcher Türkiye Pazarlama Müdürü Gökçe Dönmez Ölmez var.
Tek odağımız temizlik çözümleri ve bu yılda 90. yaşımızı kutluyoruz. 90 yıldır bu motivasyonla her geçen gün üstüne koya koya tüketicimize daha inovatif, daha yüksek kaliteli teknolojiler sunmaya çalışıyoruz. Hedefimiz ise başta buharlı temizlik makineleri olmak üzere en az bir Karcher ürünü her Türk tüketicisinin evlerinde bulundurmak.